Merhaba.
Merhaba.
Bu hafta hangi konuyu konuşuyor olacağız?
Bu hafta kendini engelleme üzerine konuşuyor olacağız.
Hı hı.
Bu böyle aslında gündelik hayatta çok yaptığımız ama adını koyamadığımız, tanımlamadığımız ama çok aşina olduğumuz bir durum.
Evet.
Ee, şöyle bir araştırma, kendini engellemenin yordayıcıları olarak öz saygı, öz anlayış ve akademik öz yeterlilik başlıklı.
Çok kapsamlı yine. Güzel.
Evet. E, Funda Barutçu Yıldırım ve Ayhan Demir'in birlikte yürüttükleri bir makale, bir araştırma.
Hı hı.
Şöyle ki araştırmanın amacı bu üç kavram, yani öz saygı, öz anlayış ve akademik öz yeterlilik kendini engellemeyi ne ölçüde yordar? Yani ne ölçüde açıklar gibi düşünebiliriz. Toplamda da yedi yüz altmış yedi lisans öğrencisiyle yürütülmüş. Şimdi şöyle başlıyor. Diyor ki yani biz aslında amaçlarımıza giderken bir hedefimiz var ve o yolda ilerlerken iki tip engel var. Bir içsel engeller, bir dışsal engeller.
Evet.
Yani dışsal engeller daha somut, daha görülebilir. Ötekiler de görüyor, biz de görüyoruz. Değil mi? Mesela bazen şey oluyor ya, aslında ben bunu yapacaktım ama işte ne bileyim belki zamanla ilgili bir engel çıkabiliyor.
Hı hı.
Ya da başka bir yeterlilikle ama daha dış dünyada ve somut.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama içsel engeller öyle değil. Yani onları görmek, tanımlamak çok daha zor.
Evet.
Yani kendi kendime engel koyduğumu benim de fark etmem çok zor olabiliyor.
Hı hı.
Etrafımdaki kişilerin fark etmesi de zor olabiliyor.
Tabii çoğu zaman dışsal olarak zannettiğimiz, hatta belki bahane olarak kullandığımız içsel engeller de var.
Evet. Kesinlikle. Ve diyor ki yani, e, içsel olanlar daha çok böyle öze ilişkin olanlar ve özle tabir edilen kavramlarla ilgili.
Hı hı.
Burada da üç tane kavramı açıklamışlar. Bence çok, e, güzel kavramlar. Yani hani bilmemizin iyi olacağını düşündüğüm kavramlar. Bunlardan biri öz değerlendirme. Diyor ki yazarlar, öz değerlendirme ben kendimle ilgili doğru bilgiyi arayıp objektif bir geri bildirim arıyorsam eğer bu öz değerlendirme. Ama kendimle ilgili daha çok olumlu geri bildirimleri arıyorsam, olumsuzları böyle biraz hani görmezden gelebileceğim yerlere gidiyorsam eğer, bu öz yüceltme zaten aslında adından da anlaşılıyor.
Evet.
Yüceltmeye çalıştığım, olumsuz daha belki inkar ettiğim ve geride tuttuğum bir mekanizma. Diğeri ise öz tutarlılık. Burada da diyorlar ki aldığım geri bildirimin olumlu ya da olumsuz olmasının bir önemi yok. Tutarlı mı? Yani benim aslında önceki bilgilerimle, kendimle ilgili edindiğim bilgilerle bana şu anda verilen geri bildirim ne kadar tutarlı?
Hı hı.
Aslında ne kadar da önemli. Şimdi ben de bunları da okurken bir yandan düşündüm.
Evet.
Benim için hangisi daha önemli? Ya tabii ki hani olumlu geri bildirim almak önemli oluyor. Ama bir taraftan da, e, tutarsızsa eğer orada da inanmak zor oluyor.
Hı hı. Tabii.
Bu da öze ilişkin bilgi edinme süreçleri olarak tanımlanmış bu üçü. Tabii burada yine hani şundan bahsediyor. Bazı araştırmalara göre e, kimi insanlar daha çok aslında öz yüceltmeyi kullanıyorlar kendi özleriyle ilgili bilgi edinme süreçlerinde. Kimi insanlar ise daha çok aslında o e, tutarlılık kısmını önemsiyorlar. Yani bununla ilgili böyle net bir e, açıklama yok açıkçası.
Hı hı. Hı hı.
Peki şimdi bizim asıl kavramımız olan kendini engelleme ne? Ona bakalım. Şöyle ki ben bir performans göstermeden önce eğer ki başarısızlığımı, daha doğrusu olası bir başarısızlığı açıklayacak bir engel yaratıyorsam ya da bir engelin olduğunu iddia ediyorsam bu kendini engelleme olarak geçiyor.
Hı hı. Evet.
Burada şöyle, bununla ilgili zaten bir blog yazısı var. Orada daha detaylı.
Hı hı.
Ee, şöyle ki yani sözel ve davranışsal olarak aslında ikiye ayrılıyor. Yani ya gerçekten bir engel yaratıyorum dış dünyada da, mesela ne yapıyorum?
Hı hı.
Belki e, orada kendi başarımı sabote edecek herhangi bir davranışta bulunuyorum.
Hı hı.
Mesela son dakikaya kadar çalışmıyorum.
Evet.
Ya da yeteri kadar çalışmıyorum.
Hı hı.
Ya da belki alkol ya da başka bir madde alıyorum. Yani oradaki performansımı düşürecek bir eylemde bulunuyorum aslında.
Hı hı.
Sonra da belki ne yapıyorum? Ona atfediyorum.
Evet.
Mesela benimle ilgili değil. Yani ben zaten önceden çalışmaya başlasaydım kesin yapardım gibi bir yere gidiyor.
Doğru.
Bunu da açıklarken kendini engellemeyi indirgeme ve arttırma denen ilkeleri kullanarak açıklıyorlar. Bu da şu demek. Mesela başarısız performanslar için indirgeme, başarılı performanslar için ise arttırma. Bu ne demek? Başarısız oluyorsam aslında başarısızlığımı dışarıdaki kaynaklara indirgiyorum.
Hı hı.
Ama başarılıysam da yani ola ki, çünkü tamam evet ben böyle bir şey yaptım ama kendime engeller uydurdum.
Evet.
Ama başarılı olursam daha iyi, ben yaptım.
Evet.
Ne yaptım aslında? Arttırmış oldum bu kez de.
Doğru.
Bu mekanizma, yani kendini engelleme mekanizması aslında kısa sürede işlevsel gibi duruyor. Değil mi? Yani düşünsenize bir, bir şeyde başarısızım ama yani neden ben değil ki? Yani bu şey geldi aklıma okurken ben, <laughs> sorular zordu. Yani hani bu benle ilgili değil, <laughs> sınav zordu. Hoca zor sormuş.
Hoca bana taktı.
<laughs> Evet, ya da hoca bana taktı. Tam değil mi? Böyle dış kaynaklara indirgeme aslında bir taraftan.
Evet.
Bu arada bazen gerçekten hoca takabilir.
<chuckles> Olabilir.
Ya da sorular gerçekten zor da olabilir.
Evet.
Ama bunu e, kendi başarısızlığımı kamufle etmek için kullanıyorsam eğer, o zaman aslında bu bir kendini engellemeye dönüşüyor.
Hı hı. Evet.
Yani ne yapıyor? Kısa vadede işe yarıyor. Benim başarısızlıktan dolayı yaşamış olabileceğim o e, kaygıyı daha kolay yönetmemi sağlıyor. Oradaki o depresif duygulanımı ya da stresi daha kolay yönetmemi sağlıyor. Çünkü daha az aslında üzerime alınıyorum, daha az stresli oluyorum.
Hı hı.
Başarısızlık beni daha az korkutuyor. Çünkü zaten başlamadan aslında ben orada kendime bir sürü neden yaratmış oluyorum. Başarısız olsam bile zaten benimle ilgili olmayacak.
Hı. Evet.
Yani şöyle ki ben zaten çok kaygılı biriyim.
Hı hı.
E, sunum o yüzden kötü geçecek. Aslında sunumun olası kötü geçme ihtimalini baştan kendime bağlamadığım için sunumun kötü geçmesinden dolayı ortaya çıkabilecek bir başarısızlıktan da korkmayacağım.
Hı hı.
Çünkü zaten benimle ilgili değil.
Evet, doğru.
Ve yazarlar şunu da söylüyorlar. Yani aslında bu konu Batı'da kırk yıldır çalışılan, yani uzun geçmiş olan bir konu ama ülkemizde daha böyle son on yirmi yıldır çalışılmaya başlanan bir konu.
Evet.
Bence biz bunu çok yaptığımız için herhalde fark, <laughs> yani bu tırnak içinde normalin dışında bir şey gibi algılayamadık galiba.
Evet, doğru.
Ee, ve şöyle, bu kavram çalışılırken de aslında kavramı daha çok mesela öz saygının önemli bir açıklayıcısı olduğunu fark ediyorlar.
Hı hı.
Yapılan çalışmalara bakıldığında. Burada şöyle bir şey var. Mesela öz saygısı yüksek insanlar zaten aslında kendilerini başarısız duruma sokacak herhangi bir şeyin içerisine daha az giriyorlar.
Hı hı.
Çünkü riskli. Yani o öz saygıyı düşürebilecek bir şey oradaki başarısızlık. Burada işte literatür tutarlı değil. Yani bazı araştırmalar öz saygı yükseldikçe kendini engelleme de aslında yükselir diyor.
Hımm.
Bazıları da tam tersi. Yani öz saygı arttıkça kendini engelleme düşer diyor.
Enteresan.
Evet. Yani belki de şöyle bir açıklaması olabilir.
Hı hı.
Şimdi öz saygım yüksekse <laughs> ben şöyle tabiri caizse öz saygıma zeval gelmesin diye.
Evet, doğru. Doğru.
Değil mi? Yani şöyle, evet yapamayacağımı düşünüyorumdur belki bir yanıyla ama tam da o sorular zor.
Hı hı. Hı hı.
E şimdi ben aslında kendi yapamadığımı kabul edersem, sınavda başarısız olduğumu kabul edersem orada öz saygımı aslında zedeleyecek, bir şekilde hasara uğratacak bir şey olabilir.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden de e, soruların zor olduğunu söyleyebilirim. Ya da şunu diyebilirim, ben zaten son, son gün çalıştım sadece. O zaman öz saygıma bir şey olmayacak, korumuş olacağım.
Tabii.
Ama diğer taraftan yani öz saygım düşükse de zaten en başından zaten düşük. Yani bununla ilgili zaten bir rezervim yok.
Hımm.
Hepten olanı da kaybetmeyeyim diye baştan dış koşullara da atfedebiliyorum.
Hımm.
Çünkü öz saygı çok ım, tutarlı da bir kavram değil.
Değil.
Yani değişebiliyor sonuca göre.
Evet.
Yani çok başarılı sonuçlar alıyorsam öz saygı hep yüksekte kalıyor ama sonuca göre değiştiği için de kendi içerisinde tutarlılığı olan bir kavram olmadığından belki de çalışmalar bu şekilde sonuçlanmış olabilir.
Hı hı.
Peki tam da aslında buradan belki öz saygının ne olduğuyla ya da hangi çağrışımları yaptığıyla devam edebiliriz. Şimdi öz saygı aslında kişinin tam da kendi potansiyeline, becerisine, özüne dair tutumu, değerlendirmesi. Yani saygı zaten biraz da şeydir, yani mesela ötekine saygı duymak da onun yapabildiğini ya da yapamadığını kabul etmek, sınırına saygı duymak. Ama buradaki biraz daha yani şöyle kendimle ilgili değerlendirmem, yapabileceğime dair olan inancım artıdan, olumlu.
Hı hı. Hı hı.
Ama eksi bir tarafı da var. O da şu, gerçekçi olmayan hedefler koymama neden olabilir.
Evet.
Ben zaten yapabiliyorum gibi bir yerden baktığımda bu kere ne olacak?
Tabii.
Aslında kendi potansiyelimin üzerinde amaçlar belirleyeceğim. E bu sefer de başarısız olma ihtimalim oluyor.
Hı hı.
Ya da e, hani şiddet ve öfkenin aslında ortaya çıkabileceğinden, bencilliğin biraz böyle besleyici bir kaynağı olabileceğinden, bir de aslında tam da diğer e, dediğim gibi istikrarsız bir öz değer duygusuna sahip olabileceğinden.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bir kıyasla birlikte gelen bir kavram. Yani başarılıysam yükseliyor, beni hep başarılı yapacak şeylere gidiyorum ama başarısız olduğumda da sarsılabilecek, yani benim kendi değerliliğimin böyle her an sallantıda olmasına neden olabilecek bir kavram diye açıklandığından çok da böyle nasıl denir? Ben tırnak içinde <laughs> çok sevimli bir kavram olarak bakamadım. Genelde böyle güzel anlatılır ya, güzel de bu arada ama bu kadar kendime verdiğim değerin sarsıldığı, böyle fırtınalı, yani her an değişebiliyorsa ve tutarlı bir benlik algım yoksa o zaman öz saygı üzerine belki biraz bir düşünmek gerekiyor bence.
Evet.
Diğer bir kavram öz anlayış. Yani tam da bu kendini engellemeyi açıklayabileceği düşünülen kavramlardan biri.
Hı hı.
Bu öz şefkati de aslında hatırlatıyor bize. Şimdi öz anlayışı şöyle e, açıklamışlar. Özü anlamaya ilişkin bir alternatif. Öz sevecenlik, izolasyona karşı paylaşım bilincinde olmak. Ne demek? Yani aslında şöyle, başarısız olabilirim ama başarısız olmak aslında insan paydasında buluşuyor olmak demek. Ben insanım, sınırlılıklarım var.
Tabii.
Yani her zaman başarılı olacağım diye bir şey yok. Değil mi? Bazen gerçekten de bir sınava çok haftalarca çalışıp başarısız da olabiliyoruz.
Hı hı.
Çünkü yani her şeyi kontrol edemem. Öyle bir gücüm yok.
Hı hı.
Yalnız değilim. Bu aslında ötekilerle benzer durumu paylaşma kısmı.
Hı hı.
Ve bir de sonuçlar benim kişiliğimden aslında bağımsız. Yani olumlu ya da olumsuz sonuçla özdeşim kurmayacağım. Ben sınavdan evet çok iyi bir sonuç almış olabilirim ama bu beni değerli yapmıyor.
Hı hı.
Sonucum değerli.
Evet.
Ama ben, benim değerim sınav sonucuna göre belirlenmiyor.
Doğru.
Ya da aynı şekilde çok kötü bir sonuç aldım. Bu beni başarısız bir insan yapmıyor.
Doğru.
Bu bizim eğitim sisteminde
Sınav notum başarısız olabilir ama ben değilim.
evet.
Hı hı.
Evet, yani ne kadar da değil mi bizim <laughs> bence çok büyük bir sıkıntı.
Doğru.
Yani ben açıkçası böyle okurken çok kendime de, kendi öğrencilik yıllarıma ve ha, şimdiye de yani çok böyle baktığım ve döndüğüm bir çalışma oldu bu.
Hı hı. Hı hı.
E, bence şeyler çok karışıyor zaten. Yani hani evet sınavın sonucu iyi ama benim iyi olma halimi tanımlamıyor.
Evet.
İşte o yüzden öz anlayış çok daha dediğim gibi daha şefkatli bir yerden bakmayı sağlıyor. Şefkat denilince de belki akıllara böyle daha çok böyle merhamet, acımak ama şefkat öyle bir kavram değil. Tam da şefkat aslında bu. Yani evet ben insanım, bazen yapabilirim, bazen yapamam.
Hı hı.
Bazen çok emek veririm yine olmaz.
Hı hı.
Ama bu beni başarısız yapmaz.
Evet.
Şimdi böyle baktığım zaman zaten aslında kendimi engelleme ihtiyaç duymuyorum.
Tabii.
Değil mi? Yani başarısız olsam da olur, o da okey. Yani hani sonuç itibariyle eğer ki başarısızlık da zaten insan olma paketinin içerisindeyse benim onu kabul etmekle ilgili bir derdim yok.
Hı hı. Hı hı.
Bununla ilgili yapılan çalışmalarda aslında tam da beklediğimiz gibi öz anlayış arttıkça kendini engelleme azalıyor.
Hı hı.
Çünkü kendimi bütün olarak kabul ediyorum. Şeyi e, fark ettim bunu <laughs> okurken. Mesela üniversitede bu bende de vardı. Böyle çok e, severek çalıştığım sosyal psikoloji dersi bir tek böyle ilk yıllarda çok çok severek çalıştım ve ya çoktan seçmeli sınavlar benim için her zaman çok daha böyle zor, yapılması zor sınavlardı.
Hı. A, tam tersi aslında.
<laughs> Değil mi?
<chuckles>
Ama açık uçlu kompozisyon, öyle şeylerde hep daha iyi ifade ettiğimi hissettim ki daha da yüksek alırdım.
Hı hı.
Bayağı böyle çok çabaladığım, emek verdiğim tek ders, onda da çok düşük almıştım mesela. Ve o günden sonra şey oldum. Hayır, ben son gün çalışınca başarılı oluyorum. Şimdi belki de aslında bir kendini engelleme. Yani ben son gün çalıştığımda başarılı oluyorum.
Evet.
Ne alaka? Aslında ben orada öncesinde zaten hani çalıştım ya uzun süre. O başarısızlığı muhtemelen bir hazmedemedim.
Hı hı.
Yani nasıl bu kadar çalışmama rağmen istediğim yüksek notu alamadım.
Evet. Hı hı.
Ha, aksi gibi son gün çalışınca daha başarılı oldum. Ama <laughs> ama bu tabii her zaman olabilecek bir şey değil.
Hı hı.
Şimdi burada şöyle bir şey. Mesela kendini engellemeyi biraz sanki karşı tarafı ve kendimizi hayal kırıklığından korumak için de yapıyor gibiyiz.
Tabii.
Bilmiyorum sende nasıl bir çağrışımı oluyor. Yani bende mesela şey de vardı ilkokuldayken falan. İçten içe sınavda iyi yapabileceğime inanıyordum ama dışarıdakilere şey diyordum. Yani bilmiyorum, bakacağız sonra belki olmaz. Ama mesela sözel bir kendini engel. Hazırlıyorum bakın siz hazır olun gibi.
Evet, evet, evet. Doğru. Yani dışarıdaki o baskıyı da biraz azaltmak istiyorsun. Doğru.
Evet. Ha içten sorsanız ben yapacağıma inanıyorum.
Hani bana kalsa ben yapıyorum zaten.
Çalışkan öğrencilerde öyle olur ya, sınavım kötü geçti denir. doksan alır, yüz alır.
Aa, neyse ki öyle bir şey yapmıyordum.
<chuckles>
<chuckles> Ben baştan hazırlıyordum.
Hı hı.
Yani çünkü tam da aslında bu kendini engelleme bu.
Evet.
Etrafımı hazırlıyorum. Bakın yani olmayabilir, olmayabilir.
Hı hı.
Ya yapıp belki de ama aslında buna gerek yok. Yani evet olmayabilir ama niye bir hazırlama, ııı, telaşına düşüyorum gibi.
Tabii. Hı hı. Evet.
Hani orada ve şu aslında bence önemli bir ayrım. Yani çünkü dediğim gibi okurken böyle çok kendime döndüğüm bir çalışma oldu.
Hı hı.
Hani öz saygıyla mı ilgili? Öz saygıyla değil çünkü içten içe ben aslında yapacağıma inanıyorum ama öz anlayışla ilgili büyük ihtimalle.
Hı hı. Evet.
Yani kendime yapamadığımda şefkat gösterebilsem buna ihtiyaç çok da duymayacağım.
Hı hı. Hı hı.
Gibi böyle enteresan ama çok ihtiyacımız olan bir şey sanki. Özellikle öz anlayış.
Çok, çok. Çocuklukta kazanılması gereken bir şey aslında. Çok da aileyle ilişkili bence. Hı hı.
Kesinlikle. Yani o değil mi? Hemen bir sınavdan başarısız olduğunda başarısızı da geçtim.
Evet.
Yani niye doksan? Yani bunu sorgulayan aileler var. Neden doksan beş değil?
Hı hı. Yani niye yüz değil? Evet.
Ha, değil mi? Evet, daha da beteri yani niye yüz değil yani?
Hı hı. Yani yüz alınca da aferin ama yine bir şey yok. Bir tatminiyet olmuyor.
Sanki hani yüz almak onun zaten asli görevi. E, yüzü alama, yani aldığında tamam zaten sen yapman gerekeni yaptın ama daha düşüyor olduğunda sorgulanan bir şeye dönüşüyor.
Hı hı. Evet. Evet.
O zaman da belki tam da bu noktada ne oluyor? Şuna dönüyor. Ben hani bu öz anlayışın içerisinde sonuçla özdeşim kurmamak var ya, bu kez şöyle oluyor.
Hı hı.
Ben sanki aldığım sonuç oluveriyorum. yüz aldığımda evet görülen, takdir edilen ama doksan beş aldığımda görülmediğim, eleştirildiğim.
Hı hı.
O zaman sanki benim değerimi belirliyor. Oysa ki o sonuç sadece.
Evet. O ayrımları yapabilmemiz gerekiyor. Özellikle ailenin yapabilmesi gerekiyor ki sadece sınavda değil diğer bir sürü konuda bunu yapıyoruz.
Evet. Tabii ki iş de mesela öyle değil mi?
Evet.
Yani bulunduğumuz belki, ııı, statü tırnak içinde ya da nerede çalıştığımız, nasıl işler yaptığımız, orası da çok aynılaşıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani iyi bir yerde çalışıyorsam sanki çok başarılı biri oluyorum.
Doğru.
Evet, yaptığım iş başarılı bir iş olabilir ama beni başarılı yapmıyor. Yani o arada çok ince bir çizgi var ve onlar böyle çok kaygan gibi, yani sürekli birinden ötekine gidiveriyor.
Evet, evet. Yani nereye gidiyorsak oranın kalıbını alıyoruz ama aslında tek başına biz olamıyoruz.
Kesinlikle. Belki de o yüzden işte öz saygı biraz daha böyle soru işareti. Yani o sonuçla belirlendiği için kendime duyduğum saygı çok daha böyle kaygan bir zeminde olmak gibi.
Kesinlikle. Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
O da çok geride tutan, eyleme geçmeyi de engelleyen bir şey. Yani hani başarısız olurum diye birçok yerden kendimi geri tutuyorsam aslında ne kadar kendimi tanıyıp ortaya koyabileceğim?
Hı hı. Hı hı. Kesinlikle.
Evet.
E, son bir kavram da akademik öz yeterlilik. Bu da yani akademik bir görevi tamamlayıp tamamlayamayacağıma dair duyduğum inanç. Yani hani ben örnek veriyorum işte yüksek lisans, doktora, lisans neyse üniversite bir yerlere e, girebileceğime, o sınavları geçebileceğime, verilen ödevleri tamamlayabileceğime, yani akademik anlamda verilen bir performansı yapabileceğime dair olan inancım.
Hı. Hı hı.
Akademik öz yeterlilik. Evet, peki araştırmanın sonucunda ne buluyorlar? Aslında beklediğimiz bir şey bulunuyor.
Hı hı.
Yine buradaki araştırmacılar da diyorlar ki öz saygı arttıkça kendini engelleme azalıyor. Hani literatürde iki tane sonuç vardı böyle tutarlı olamadıkları.
Evet. Doğru.
Ama buradaki çalışmada aslında öz saygı arttıkça kendini engellemenin azaldığı bulunuyor.
Hı hı.
E, ve diyorlar ki hani bu şununla ilişkili olabilir. Çünkü öz saygısı yüksek olan insan kaygısını daha iyi düzenleyebiliyor.
Hı hı.
O yüzden de herhangi bir başarısızlık durumunda ortaya çıkabilecek kaygıyı da düzenlemesi ve yönetmesi daha kolay.
Hı hı.
O yüzden de kendini engellemeye daha az ihtiyaç duyuyor olabilir.
Evet.
Ve e, öz anlayış da öz saygıya nazaran daha düşük açıklayıcısı kendini engellemenin ama yine de açıklıyor. Yani hani oradaki istatistik olarak daha az anlamlı olsa da anlamlı nihayetinde. Ve öz anlayış arttıkça kendini engelleme azalıyor. Yine bu da aslında beklediğimiz bir sonuç olarak karşımıza çıkıyor.
Evet.
Aynı şekilde akademik öz yeterlilik de öyle. Ee, akademik anlamda verilen bir performansı yerine getirebileceğime dair inancım yüksekse bu durumda zaten kendini engellemem de azalıyor.
Hı hı.
Yani üç kavram aslında ne oldu? Negatif ilişkili oldu. Yani üç kavramda arttıkça kendini engelleme azalmış oluyor.
Hı hı.
Ya da işte onlar azaldıkça kendini engelleme artmış oluyor.
Evet.
Bu çalışmanın bütün sonuçları bu kadardı. Dediğim gibi çok hani doğduğumuz neredeyse yani böyle çok küçük yaşlardan itibaren eğitim sisteminin içerisinde olduğumuz için ve sadece eğitim sistemi değil yani bütün gündelik hayat içerisinde hep yaptığımız şeylerin sonuçlarıyla değerlendirildiğimiz için hani kendini engellemeyi fark etmek önemli.
Evet. Hı hı.
Çünkü bunu fark ettiğimde ne yapıyorum? Ya bu olumsuz etkileyen bir şey. Sürekli etrafıma ya ben çok kaygılıyım ya hani işte benim de şuram ağrıyordu ya o yüzden ya bu da var ama aslında kendimi ketleyen bir şeye dönüştürüyorum.
Hı hı.
Elbette ki yani davranışsal olan kendini engellemeye göre sözel olan daha az riskli. En azından araştırmalar bunu söylüyor. Ama yine de bir yanıyla aslında kendimi de inandırmış oluyorum önden yapamayacağım. Oysa belki de yapabileceğim.
Evet.
Yani onun sanki o ihtimali, bir ihtimali öldürmek, ihtimalin önünü kapatmak gibi oluyor.
Hı hı. Evet.
O yüzden ne yapıyoruz? Fark ediyoruz, <laughs> durduruyoruz, yine yaptım diyoruz ve orada bir adım geriye dönüp kendimize bakıyoruz.
Hı hı. Evet, kesinlikle ve insan olduğumuzu unutmuyoruz.
Kesinlikle sınırlılıklarımızı her daim aklımızda tutuyoruz, zor olsa da.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.